Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Ünlü fenomen Danla Bilic ölüm tehditleri aldığını söyledi ve hatta iki güne kadar ölüm haberin duyulacak dendi. Haberin detayları geliyor.
Bir süredir eski sevgilisi tarafından taciz edilen Danla Bilic'in sosyal medya paylaşımları ve başlattığı hukuki süreç sonrası Berk Çetin tutuklanmıştı. Bilic ilk davanın görüldüğünü ve Çetin'in serbest bırakıldığını iddia etti. Danla Bilic, eski sevgilisi Berk Çetin'in tehditlerine maruz kaldığını, dayımı arayıp kızınızın ölüm haberini alırsınız dediği ifadeleriyle açıkladı. Şiddetli olayın ardından sosyal medyadan yaptığı açıklamada yaşadıklarını anlatan Danla Bilic, kamera, kamera görüntülerinin de ortaya çıkmasıyla gündeme oturmuştu. Danla Bilic'in şiddet ve tehdit iddialarıyla başlattığı hukuki süreç sonucunda Berk Çetin on iki Nisan iki bin yirmi beş tarihinde Denizli'de gözaltına alınmış ve çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderilmişti. İddialara göre Berk Çetin daha önce de evine silahla girmiş, Bilic'i takip etmiş ve fiziksel şiddet uygulamıştı. Danla Bilic, pes etmeyeceğim diyerek mücadelesine devam edeceğini söylemişti. Olay sosyal medyada ve kamuoyunda büyük yankı uyandırmıştı. Danla Bilic, ben bayağı televizyonlarda izlediğim şeyi yaşıyorum. İlk duruşmamız görüldü ve dört gün sonra tahliye oldu. Duruşmada hiç pişman olmadığını ve yaptıklarının arkasında olduğu hali tavrından belliydi. Bugün dayımı arayıp kızınızın ölüm haberini üç dört güne alırsınız gibi bir beyanda bulunmuş. Bu insan şu anda dışarıda olan yapıyor ifadelerini kullandı. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz değerli izleyicilerimiz. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.